Herkese merhabalar, Günerlerin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir brownie tarifi vereceğim. Videoya geçmeden önce bildirimlerinizin sesini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle geniş bir kaba 3 adet yumurtayı ve 1 su bardağı şekeri alalım ve beyazlayana kadar çırpalım. Daha sonra 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ve dolu dolu 2 yemek kaşığı kakaoyu ekleyip tekrar çırpalım. Sonrasında 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı da ekleyip spatula ile güzelce karıştıralım. Yağ sürdüğümüz borcama kek hamurunu alalım ve 180 derecelik fırında 30 dakika pişirelim. Kekimiz pişerken biz sosumuzu yapmaya geçelim. Sosumuzu yapacağımız tavaya 1 su bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakaomuzu da alıp karıştıralım. Daha sonra kaynayan sosumuzu ocaktan alalım ve ılımaya bırakalım. Fırından aldığımız kekimizin 10 dakika sıcaklığının çıkmasını bekleyelim ve daha sonra kekimizi keselim. Sosumuzu keke dökelim ve üzerini dilediğimiz gibi süsleyelim. Kekimizin üzerini streç ile kapatalım ve buzdolabında 2 saat dinlendirelim. Herkese afiyet olsun.